Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. İlmihal dersimizin ikinci dersine devam ediyoruz. Kıymetli dinleyenler, dersimizde nelere inanmamız gerektiğini Amentü'de geçtiği sırayla altı iman esası çerçevesinde ele alacağız. Kur'an-ı Kerim'de Nisa suresinin yüz otuz altıncı ayetinde Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. Ey iman edenler! Allah'a, peygamberine, peygamberine indirdiği kitaba ve daha önce indirdiği kitaba iman edin. Allah'ı, meleklerini, kitaplarını, peygamberlerini ve ahiret gününü inkar eden kimse ise iyice sapıtmıştır. Yine bir hadis-i şerifte bu altı iman esası şöyle zikredilir. Abdullah İbni Ömer'den nakledildiğine göre Cebrail aleyhisselam Hazreti Peygamber'e sallallahu aleyhi ve sellem iman nedir diye sordu. Bunun üzerine Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cevaben iman Allah'a, meleklerine, kitaplarına, peygamberlerine, ahiret gününe, hayır ve şerriyle kadere inanmaktır buyurdu. İşte bu Amentü'de geçen altı iman esasından birincisi olan Allah'a imanı bugünkü dersimizde ele alıyoruz. Rabbimizin üzerimizdeki en büyük hakkı ona iman etmemizdir. Allahü Teala vardır, birdir. Bütün kemal sıfatlarıyla, yani bütün güzelliklerle vasıflanmış ve bütün noksan sıfatlardan münezzehtir, uzaktır. Eşi, benzeri, ortağı olmayan Allahü Teala alemlerin Rabbidir. Her türlü hamd ve sena, kudret ve yücelik ona mahsustur. Göktekiler ve yerdekiler O'nundur. Rabbimiz ölümü ve hayatı var eden sonsuz hikmet sahibidir. Hazreti İbrahim'in Kur'an-ı Kerim'de Şuara suresindeki şu sözleri ona imanı öz bir şekilde ifade eder. O, beni yaratan ve bana doğru yolu gösterendir. Beni yediren ve içirendir. Hastalandığım zaman bana şifa verendir. Canımı alacak olan, sonra beni yeniden diriltecek olandır. Hesap günü hatalarımı bağışlayacağını umduğum yine O'dur der İbrahim Aleyhisselam.
Allah'a iman tevhidin ilk şartı ve iman esaslarının temelidir. Zira bu onun görevlendirdiği peygamberlere, vahyi getiren meleği Cebrail'e, hakikatleri açıklayan gönderdiği kitaplara imanı da beraberinde gerektirir. Bir masa sandalye bile kendiliğinden olmazken kainatın tesadüfen olduğunu aklı selim sahibi kabul ve iddia edemez. Canlı cansız tüm yaratılmışlar onun varlığına ve kudretine şahittirler. Aklen Allahü Teala'nın varlığına, yüceliğine bu alemin varlığı, alemde devam eden nizam ve intizam delildir. Bir beyit bunu ne güzel ifade eder. Varlığın bilme ne hacet küre-i alem ile, yeter ispatına yarattığı bir zerre bile. Yani beyitte şöyle deniyor. Dünyaya bakarak birçok delille Yüce Mevla'nın varlığını bilmene, ispat etmene ihtiyaç yok. Buna onun yarattığı bir zerre bile yeterlidir, kafidir. Kur'an-ı Kerim'de İhlas Suresi ve Ayetel Kürsi'de alemlerin Rabbi olan Yüce Allah çok veciz şekilde kendisini vasfeder. İhlas Suresinde mealen şöyle buyurulur. De ki o Allah'tır, tektir. Allah samettir. Yani herkesin kendisine ihtiyaç duyduğu fakat kendisi kimseye muhtaç olmayandır. Doğurmamış ve doğmamıştır. Onun hiçbir dengi benzeri yoktur. Yüce Rabbimizi iyi tanımak için onun zati ve sübuti sıfatlarını bilmemizde çok faydalar vardır. Sıfat-ı zatiyeyi hatırlarsak altı tanedir. Birincisi vücut, var olmak, mevcut olmaktır. Allahü Teala vardır. İkincisi kıdem, ezeli olmak, evveli olmamaktır. Allahü Teala'nın varlığının bir başlangıcı yoktur. Üçüncüsü beka, ebedi olmak, bir sonu olmamaktır. Allahü Teala'nın varlığı için bir son yoktur. Dördüncüsü vahdaniyet, Allahü Teala tektir, birdir, zat ve sıfatlarında ortağı yoktur. İhlas suresinin ilk ayeti de buna açık delildir. Beşincisi muhalefetün lil havadis, sonradan yaratılmış hiçbir şeye benzememek. O sonradan olan hiçbir şeye benzemez, benzetme ve cisimleştirme yönüyle akla gelen her şeyin dışındadır. Altıncısı kıyam bi nefsihi, yani varlığında hiçbir şeye muhtaç olmamak, o zatıyla kaimdir, yani mevcudiyetinde hiçbir şeye ihtiyaç duymaz. Yine sıfat-ı sübutiye dediğimiz sekiz sıfatı da bilmemizde fayda var. Birincisi hayat, hay demek. O Allah diridir ve dirilticidir.
İkincisi ilim, o alimdir, her şeyi bilir, hatta kalplerden geçenleri dahi bilir. Üçüncüsü semi, o semi'dir, her şeyi işitir. Dördüncüsü basar, o basirdir, her şeyi görür. Ancak görmek için bizim gibi cismani bir göze, işitmek için bizim gibi bir kulağa da ihtiyacı yoktur. Ecdadımızın meşhur cümlesindeki hatırlarsak şu şekildedir. Allahü Teala karanlık gecede kara taşın üzerindeki kara karıncayı görür ve ayak seslerini işitir. Beşincisi irade. Allahü Teala ne dilerse onu dilediği gibi yapar. O bir şeyin olmasını diler dilemez o şey oluverir. Altıncısı kudret. O kadirdir. Yani her şeye gücü yeter. Yedincisi kelam. Yüce Allah sese ve harflere muhtaç olmaksızın konuşur. Kur'an-ı Kerim Allahü Teala'nın kelamıdır. Sekizincisi ise tekvindir. O yoktan var eden, yaratandır. Bütün mahlukatı yoktan meydana getirendir. Bir şeye ol emrini verdiğinde o şey oluverir. Bu sıfatlar bilinip iyi anlaşıldığında Rabbimizi daha iyi anlarız. İlim, semi ve basar gibi sıfatlarını iyi kavrayan akıllı kişi kolay kolay günaha düşmez. Yanlış bir şey yapacağında Rabbim beni görüyor, işitiyor ve yapacağımdan haberdar diye düşünür ve vazgeçer. Hülasa gören gözler ve anlayan akıllar için bütün mahlukat onun kudret ve azametini haykırır. Kainat okumasını bilene onun varlığını, yüceliğini ve sanatını gösteren apaçık bir kitaptır. Şu hususa dikkat çekmekte fayda var. Allahü Teala'ya karşı hakiki muhabbetullah ve hakiki haşyetullah, yani gerçek Allah sevgisi ve gerçek Allah korkusu insanı günah işlemekten alıkoyar, engeller. Sadece dille Allah'ı seviyorum demek yeterli gelmez. Onu sevmek demek, onun peygamberini sevmek demektir. Bu sevginin göstergesi ise her işinde onun peygamberine tabi olmakla, kitabına uymakla ve her daim onu anmakla ortaya çıkar. Allah korkusu ise insanı ona yaklaştırır, Rabbinin rızasını kazanmasına ve cennete girmesine sebep olur. Yaptığı hiçbir şeyin Rabbinden gizli kalmayacağını bilen kişi derin bir saygıyla Yüce Allah'ın hududunu, sınırlarını çiğnemekten sakınır. Her işinde dürüstlüğü, merhameti ve güzel ahlakı esas alır. Böyle bir korku dünya ve ahiret saadetine vesiledir, sebeptir. Naziyat suresi kırk ve kırk birinci ayetlerle bu dersimizi tamamlayalım. Yüce Rabbimiz buyurur ki Estaizu billah ve emmâ men khâfe mekâme rabbihi ve nehen nefse anil hevâ fe innel cennete hiyel me'vâ. Rabbinin huzurunda hesap vermekten korkan ve nefsini hevadan, kötü arzulardan uzaklaştırana gelince onun barınağı cennetin ta kendisidir. Bir dahaki dersimiz İlmihal dersinde buluşmak üzere, kalın sağlıcakla.